Kentin A kalitesi Cesur F M.
Geçmek bilmiyor zaman. Kavramını yitirmiş bir sürü anı saklıyor. Oturduğum her bank, senle başlıyor ilk cümle. Kendi kendime hesap veriyorum. Gidişinle başlıyorum, gelişine sövüyorum. Ne güzel dağıttın diyorum. Toparlanamıyorum. Üstünde bir enkaz yıllardır. Ne sesimi duyan var, ne enkazı kaldıran. Ne zaman, nerede birine baksam, gözleri sen kokuyor. Sonra gözüme düşen ilk seni hatırlıyorum. Kirpiklerimi yolan parmaklarından öpüyorum. Geçmiyor hiçbir şey. Ben acıyı içiyorum, sen bir yudum kahve nefesindesin. Kayıp olmayı nasıl becerebiliyorsun? Her yerde aradım. Sürgün edilmiş mahkum gibi. Sırtım bir aba. Heybemde sana birikmiş onca öfke, sevgi, küfür, hepsi, hepsi var. Yoksun. Gelişinin sabahı gibi, sensiz kimse görmeden gidişin karanlık, gözlerim gibi. Gamzemde kirlenmiş, sakalımda son busen geçmiyor. İçmekle bitmiyor bu kavram karmaşası. Sevemiyorum. Sevemiyorum kendim dahil kimseyi. Duvarlar boğuyor. Bir bankta oturuyorum. Sen pencereden bana bakıyorsun. Ben kör bir sözcük gibi kime çarpsam sen dökülüyorsun avuçlarıma. Küsüyorum bazen kendime. Sessizce ölmek istiyorum. Dokunmadan, dokunulmadan, enkazın altından kalkmak, sessizce uyuyup uyanmamak.
Geçmiyor ne acın ne sevdan. Parmak uçlarımda kırık cam parçaları. Kirli sakalımda küskün bir gamze saklı. Geçip gitmiyorsun. Ben o bankta oturuyorum. Sen camdan bana bakıyorsun. Camdan bana, bana bakıyorsun.